Mürşid-i Kamil'e vardım danıştım. Derdin nedir diye bir sual etti. Ararım gerçeği, yolu şaşırdım. Var git gönül evin gez dedi gitti. Çevirdim yolunu, diz çöktüm önde. Oğul ne istersin sen dedi bizde. Gönül sarayımın kilidi kimde? Kapıda kilidi yok dedi gitti. Durup ardım sıra boşluğa daldım. Koşup arkasından huzura vardım. Kul garibim medet, el aman dedim. Bir bakışta gönlümü kül eyledi gitti. Dedi oğul gözünü özüne çevir. Erenlerin sözü gerçeğe delil. Kusur kabahati hep kendinde bil. Kimsenin kusuru yok dedi gitti.
Bizler ebedi hayatı gökyüzüne saklamadık. Yeryüzünde yaşadık. Gökte bir şey var demedik. Zannedenler hep yanıldı, helak olup gitti. Cennetin, cehennemin, sonsuz hayatın insanda olduğunu gördük ve şehadet ettik. Divan kuruldu, sorgu verildi. Cennet onurlu insanlara, cehennem onursuzlara ev oldu. Aşkın ordusu aşk ile savaştı ve Yaradan'a aşık oldu. Sonunda aşkı arayanlar sevgiyi buldu. Sevgiyi bulanlar da Tanrı oldu. Aşkı başka cennetle karıştırmayın. Tanrı kuluyla kalbi arasındadır. Gökyüzünde değil. Aşk ola, aşk ola, Hızır yoldaş ola. Pir yardımcımız ola.
Uyanış. Bizler bedenlerimizi çile hanesine armağan ettik. Dostlar, gerçekten bizler bedenlerimizi çile hanesine armağan ettik. Duvarlara vura vura, gönlümüze vura vura gözyaşlarımızı kuruttuk. Biz zalimi aciz bildik hem de riyakar. Böylelikle mazlumdan yana olduk yüreğimizle. Namertlere gelin dedik er meydanına. Er meydanı hak meydanıdır. Hü diyen seslerimizle titrediler. Uyanışa sevindik, uyandırana kurban, Can Ali'ye kurban. Dostlar, biz kelamımızı söyledik, anlattık. Dinlemenizi istedik. Ama dinleyen kim? Herkesin muradı olsun. Herkesin bir umut ettiği bir inancı var. 31'inden sonra dedik çok kötü şeyler olacak, kıyamet. Ben de bugün söz verdim. Akli dengemin bozuk olduğunu düşünüyorlar. Akrabalarıma da söz verdim. 31'inden sonra hastaneye gidip yatacağım.
Ama ya söylediğim şeyler hepsi gerçekse kimsenin yüzü kalacak mı bakmayın. Biz gene bağışlarız ve biz gene severiz. Ali diyen her can bizim canımızdır. Yüreğiniz aşkı muhabbetle olsun. Ne diyeyim? Baykuş gibi viranedeyiz. Bir cennet istemedik ki şimdiye kadar. Bize virane yeter. Biz burada kendimizi anlatamadık size. Sizin yaşadığınız hayat sizi anlatmıyor. Siz bu değilsiniz. Siz gerçeğin özüsünüz. Sizler hepiniz aynı bedensiniz. Nursunuz. Ali'nin dostlarısınız. Biz şehadet ederiz. Ali'de başka ilah yok. Sevgiyle kalın, muhabbet ile kalın. Hepinizi canı gönülden selamlıyorum.
Hu.